Keramik Makinesi Satış Müdürü Elif Seyrekli Hanımefendi'yi firmanın tanıtım sunumu yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar herkese.
Evet, öncelikle e, merhaba diyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, e, katılımınız ve değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için teşekkür ederiz. E, programın sonuna kaldık biz. <laughs> O yüzden bir iki kişi dahil olmak istedik.
Evet. Daha enerjik bir sunum yapmak için aslında buradayız.
<laughs> Evet. Ee, öncelikle aslında e, yaka isimliklerinde de gördüğünüz gibi e, sponsor olduğumuz keramik firması adına biz buradayız. E, ben firmanın satış yöneticisiyim. İsmim Elif. E, yaklaşık on iki yıldır sektördeyim. Uzun süredir de keramik ailesinde çalışıyorum. E, yüksek mekatronik mühendisiyim. Yine satış ekibimizden Ertan Bey de kısaca kendinden bahsedecek olursa.
Evet. Ertan Özmen ben. Ee, on yılı aşkın otomasyon tarafında e, bilgi sahibiyim. E, hem sensör ekipmanları, e, otomasyon ve robotik projelerde yer aldım ve yöneticilik yaptım. E, bu tarafta da sizlere keramik ailesini anlatmak için bugün buradayız.
Evet.
E, Elif Hanım buyurun, sunumumuza başlayabiliriz.
Evet. Ee, çok da vaktinizi almadan, çünkü şu an öğlen arası süresinden harcanıyor. Ee, şöyle başlamak istiyorum. Ee, bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş olan keramik makine bu sene otuz dokuzuncu yılını kutlamaktadır. Tamamen yerli ve milli sermaye ile oluşturulmuş e, bir firmadır. E, aslında bizim iki buçuk dakikalık bir şirket tanıtımını içeren bir sunumumuz var. Çünkü e, bizim aslında keramik makine olarak birçok sektöre, birçok hizmet e, veriyoruz ve otuz dokuz yılı biz aslında on beş dakikada anlatamayız.
Hı hı. Verdiğimiz yerler.
E, o yüzden böyle iki üç dakikalık bir video, e, ardından e, sunuma devam edeceğiz.
Tamam.
<laughs> Ses gelmiyor ama. <clears throat> Aslında konuşarak mı sunumu anlatalım ya da sonrasında Bunları alırız. Evet. Ekranda görmüş olduğunuz tüm sistemler Keramik Makine tarafından tasarlanmış sistemlerdir. Evet, aslında otuz dokuz yılı iki dakikaya sığdırmak bizim için zor olsa da The Art of Bringing Together diyoruz. Ve bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş olan Keramik Makine yurt içi ve yurt dışı pazarında sektöründe lider firmalar arasında bulunmaktadır.
Evet.
Bizler ne iş yapıyoruz? Bizler hat sonu paletleme, paketleme ve depolama uygulamaları yapıyoruz. Ve biz bunları müşterinin ihtiyacına göre, e, komple tasarım, imalat, programlama, yazılım, anahtar teslim müşteriye sunuyoruz. Ağırlık olarak hangi sektörlerdeyiz? Ağırlık olarak inşaat, gıda, yapı kimyasalları, ağaç endüstrisi gibi birçok sektörde bulunmaktayız. Paletleme, paketleme ve ambalajlama, depolama ihtiyaçlarını müşterinin karşılamaktayız. Bahsettiğim gibi müşteri bizlere sadece ihtiyaçlarını iletiyor. Biz de müşterinin ihtiyacına uygun, en uygun, eee, robotik ya da mekanik çözüm uyguluyoruz.
Müşteri ihtiyacını bizlere ilettikten sonra mekanik tasarım ekibimiz, bu arada totalde biz yüz kişilik bir ekipten oluşmaktayız. Lokasyonlarımızdan da bahsedecek olursak şu an Kocaeli bölgesinde iki adet fabrikamız bulunmaktadır. Ayrıca bir Ar Ge merkezimiz ve Amerika Chicago'da da bir satış ofisimiz bulunmaktadır. Mekanik tasarım, e, imalat, programlama ve özel know-how içeren modül çözümlerimizle e, Endüstri dört kapsamında müşteri ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Teknolojinin hali hazırda gelmiş olduğu nokta, e, nokta ile görüntü işleme, yapay zeka uygula-, yapay zeka uygulamaları da Endüstri dört kapsamında projelerimizle hizmet sunmaktayız. Evet. <clears throat> E, akıllı paletleme ve paketleme çözümleri bahsettiğim gibi insan gücü maliyetlerini ve hatalı paketleme sonucu oluşabilecek e, fireleri azaltarak işletmelerin maliyetlerini düşürmektedir. Daha düşük hata oranları ve daha etkin depolama alanı kullanımı işletmelerin lojistik maliyetlerini azaltır ve kaynakları daha verimli şekilde yönetmelerini sağlar. Evet, biz Endüstri dört sıfır anlamında neler yapıyoruz? Şimdi son dönemde e, hatta son beş yıldır uygulamış olduğumuz süpervizörlük sistemi. Ee, videoda da sunumda da izlediğiniz gibi bizim kurduğumuz sistemler birçok makineden, birçok ekipmandan oluşan komplike sistemlerdir. Bu sistemlerin kurulumu için birden fazla mekanik personel, otomasyonel personel veya elektrik departmanında çalışan personeller ihtiyacı vardır müşteri sahasında kurmak için. Fakat biz süpervizörlük hizmetiyle beraber personel sayısını minimize ederek müşteri sahasına gönderdikten sonra sadece bir süpervizör gönderiyoruz. Bu gönderdiğimiz bir süpervizör ile hem mekanik kurulum yapıyoruz, hem elektrik bağlantılarını yapıyoruz, hem de otomasyonel devreye alıyoruz. Yani aslında on kişilik e, personel sayısını sadece bir kişiye düşürüyoruz. E, bu da sürdürülebilirlik açısından e, şirketimizin son dönem e, aldığı en doğru kararlardan biri. Evet, Endüstri dört sıfır e, ve teknolojilerle ilgili Endüstri dört sıfır teknolojiyle entegre akıllı paletleme ve paketleme çözümlerimiz var. Makine öğrenimi, yapay zeka ve I O T gibi teknolojilerin kullanımı. Makine öğrenimi bu teknoloji sistemlerin geçmiş verileri analiz ederek gelecekteki kararları optimize etmesine olanak tanır. Ve en son kurduğumuz sistemlerle uzaktan erişim bağlantıları çok rahatlıkla olmalıdır. Yani e, müşteri sahasında, gece vardiyasında yaşanan bir problemde müşteri sahasına varmadan önce uzaktan erişimle hataya müdahale edebilir, hatayı çözüp e, üretimine devam ettirebiliyoruz. E, devam ediyorum.
Evet. Birkaç H M I ekran üzerinde efendim?
Bunlar da bizim... E, buyurun, devam edin. Devam edin.
Okey. <laughs> Sen söyledin. Evet. Birkaç H M I ekran üzerinde yaptığımız e, yenilikle ilgili e, ekranları görüyoruz. Yine bu e, H M I ekran üzerinde anlık hataları tespit edebiliyoruz. Hangi saat, hangi dakikada olan hatalar ve bununla ilgili bir e, analiz toparlayabiliyoruz. E, ardından daha düşük işçilik maliyeti, otomasyon, iş gücü ihtiyacını azaltır ve insan hatalarını minimalize eder. Esneklik farklı ürün türlerine ve ambalaj boyutlarına hızlı bir şekilde uyum sağlar. Robotik sistemlerle ilgili de endüstriyel robotlar ürünleri hızlı ve hassas bir şekilde paletleme işlemi yapar. Ee, bu robotlar farklı boyut ve şekillerdeki ürünleri algılayarak en uygun paletleme düzenini oluşturur.
E, siz devam edin, ben en son arkaya toparlayıp da gireyim.
<laughs> Okey, tamam. E, sensörler ve görüntüleme sistemleri aslında senin alanın olduğu için paslamak istedim. Ee, şimdi aslında birçok markanın sunumunu izledik, e, dinledik. Festo, Sev, S M C gibi birçok markaları aslında biz e, kendi sistemlerimize entegre ediyoruz. Yani firmanın yenilikleri bizim yeniliğimiz oluyor tam anlamıyla. Ee, otomasyonun faydaları, kontrol sistemleri P L C ile ilgili e, yazdığım birkaç cümle var. Ee, bu sistemler üretimin verimliliğini artırmak için optimizasyonu sağlıyor. Ee, artan hızla, bu verdiğimiz sistemlerle artan e, hızlardan bahsede-, bahsedebilirim. Otomatik paletleme makineleri insan gücünden daha çok hızlı çalışarak üretim e, süresini kısaltıyor. Aslında biz insan kas gücünden çok e, beyin gücünü daha ön plana çıkartıyoruz. Çünkü daha ergonomik bir şekilde insanlara çalışma ortamı sunuyoruz. Ee,
E, aslında Elif Hanım da söylediği gibi biz keramik makine olarak daha ağır şartlarda çalışan makinelerimiz ve insanları da daha verimli kullanmamız için e, sektörün öncülerinden bir tanesiyiz. E, daha çok da işte inşaat sektöründe daha ağır malzemelerin ve otomasyon e, ağırlıklı olan e, daha sağlıksız ortamlarda çalışan insanları daha verimli nasıl kullanabiliriz diye sürekli çözümler üretiyoruz. E, bu çözümleri tamamen işverenin ve e, proje yöneticilerin e, düzenlemesiyle ve e, verimlilikle oluşturabiliyoruz diyebilirim. E, burada genelde biz e, her zaman çözüm öneriyoruz. Elif Hanım'ın da bahsettiği gibi biz e, Festo, e, Eurosave gibi tüm markalarımızda çalışıyoruz ve sektörde de çok iyi biliniyoruz. Ee, özellikle de e, bu durum bize ne getiriyor derseniz kaliteli bir işçilik, e, her zaman çözüm üreten bir firmayız e, ve müşterilerimizin hizmetlerini işte supervisor, uzaktan e, bilgilendirme gibi şeylerini de yönetebiliyoruz. E, bu tarafta Aslında anlatmak istediğimiz şey tamamen karanlık fabrika mantığı düşünebilirsiniz. İnsanları nasıl verimli kullanabiliriz ve e, bizim sistemimizde kendilerini nasıl adapte edebiliriz?
Çok vaktimiz kalmamış ama e, hızlıca toparlamak gerekirse bir de Ar Ge merkemiz, Ar Ge merkezimizdeki e, yeniliğimizden bahsedelim çok kısa.
Bu tarafta var mı ilerleyeceğimiz bir şey? Evet.
E, bahsettiğim gibi az önce bir süpervizörle aslında biz bu uzun hatları e, kurabiliyoruz dedik ama biz bununla sınırlı kalmak istemiyoruz. E, biz artık e, bir sonraki hamle bu işi V R gözlüklerle yapmak istiyoruz ki onunla ilgili de bir altyapı çalışmamız var. Artık e, mekanik olarak sistemi müşteri sahasına sevk ettikten sonra e, yeni nesil V R gözlüklerle e, bizlere ihtiyaç duymadan, üreticiye ihtiyaç duymadan kurulumlarını son kullanıcı tamamlamasını istiyoruz.
E, ayrıca biz bunları en aslında olumsuz şartlarda çalışabilecek yerlerde e, yapacağız.
Evet, hedefimiz ve amacımız o.
Yani çimento fabrikalarında, kağıt fabrikalarında, ahşap ve ağaç sektörlerinde e, özellikle e, bu taraflarda değerlendirmek istiyoruz ve e, iyi bir iş çıkartacağımıza eminiz.
Evet.
Çünkü arkamızda çok büyük bir güç var. yüz kişilik bir ekibiz.
Evet.
E, özellikle de e, Genel Müdürümüz Cem Büyükcingil bize bu tarafta da çok destekçi. E, teşekkür ederiz.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.